Arkadaşlar merhaba, Pembe Mavi Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay bir model paylaşmak istiyorum. Bu modelimi inşallah sizler de severek, beğenerek yapacaksınız. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi size model için kullandığım ipimi ve şişimi söyleyeyim. Şişim arkadaşlar şöyle görünmüyor ama dört numara. İpim ise Nako Elite Baby Moire. Bu e, kırçıllı iplerden diyeyim. E, halk arasında öyle söyleniyor çünkü. Güzel bir ip. iki yüz elli metre anti pilling bir ip. E, sadece arkadaşlar bunu model yapımı için e, paylaşacağım, paylaştım sizlerle. E, rengini beğendiyseniz siz de tercih edebilirsiniz. Reklam değildir, her zamanki gibi söylüyorum. Tamamen bir tavsiyedir. Modelimize başlayalım o zaman. Modelimize başlarken öncelikle zincirlerimizi yapalım. İlk ilmeğimizi sıkıladık. on sekiz ilmek atacağım arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle bir tur hafifçe yarım döndürdüm. İkinciye ilmeğimi attım. beş, altı, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Gördüğünüz gibi şöyle alt görüntüsü. İlk iki ilmeğimi beraber aldım ve sonra çekerek sıra başına kadar geliyorum. İpin örülümü arkadaşlar yumuşacık. Çok güzel. Bir sıra daha yapacağım. İki e, sıra düz ördükten sonra örneğimizi kuracağız. İlk iki sıramızı normal tunus örgüsü yapıyoruz.
Şimdi iki sıramızı ördük. Şişimi bir alt sıranın arkadaşlar bir, iki, ikinci ilmeğinin altından aldım, ipimi çektim ve şöyle bir tur döndürdüm. Ve ikinci ilmeğimi şurada arkadaşlar ilmeğimi döndürdüm. İkinci ilmeğimi aldım ve ipi çektim. Bir sonraki aldım. Hafifçe bir tur döndürdüm tığımla beraber ilmeğimi çektim. Döndürdüm ve çektim. Şu zincir kısmının altından alıyoruz. Döndürüyorum. Ve bu buradaki ilmeğimi de alıp beraber örüyorum ki birer ilmek olarak devam edelim. Döndürdüm. Devam. Burada bir yanlışlık mı yaptık arkadaşlar? Yok, yapmamışız aslında. Sadece biraz dip dibe olmuş. Buradaki püf nokta arkadaşlar, ilmeğimizi bu şekilde arkadan alıyoruz, ipimizi çekiyoruz ve döndürüyoruz. Burada sonraki ilmekle beraber alıp geliyoruz.
Döndür. Alt ilmeği al ve ör. İpimi çektim, döndürdüm, alttaki ilmeği aldım, ördüm. İpimi aldım, döndürdüm ve alttaki ile beraber ördüm ve son ilmeğimi tek olarak aldım. Geriye doğru gelirken her zamanki gibi zincir örerek ilmeklerimi alarak geliyorum. Şimdi bir sıra tekrar normal örgü yapıyorum. Ve on sekiz ilmek. on sekiz ilmeğimi tekrar toparlamış oldum. Evet. Şimdi bir sıra boş ördük. Şimdi tekrar örneğimizi kuracağız. Buradan değil arkadaşlarım, buradan ikinci olandan şöyle ipimi geçirdim. Bir tur döndürdüm. Diğeriyle beraber aldım. İpimi aldım. Döndürdüm ve aldım. İkisini beraber alıyoruz. Gördüğünüz gibi kolay. İlk sırada biraz zorlandık ama diğerlerinde gayet kolay örebilirsiniz. Bundan arkadaşlar çok güzel büyük yeleği olur. Örneği ilk yaptığımda dedim ki evet, bu güzel yakışır. Genç kızlarımıza bustiyerlerin üzerlerine giymek için merserize kazaklar da olabilir. Ve geldik sıra sonuna. Gördüğünüz gibi ikinci örneğimiz çok daha hızlı gitti.
Şimdi bir sıra daha düz. Bir sıra modeli örüyoruz. Bir sıra düz örgü örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra daha beraber yapalım istiyorum. Aslında anlaşılmıştır büyük olasılık ama bir, bir sıra daha devam edelim. Her zaman ikinciden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk başlarken ikinci ilmekten sonra işimizi geçiriyoruz. Döndürdüm. Şişimi aldım, arkadan ipimi çektim. Döndürdüm ve ikisini beraber aldım. Döndürdüm, diğer ilmeğimi aldım, geçirdim. Son ilmeğimden de aldım ve üstteki ilmeğimi alarak beraber aldım. İlmeğimiz, örneğimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Diğerini de göstereyim ben size. Diğer bir renkle de çalışmıştım. Büyük örnekte görünüşü de bu şekilde. Çok da güzel oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.